Şimdi arkadaşlar dillerden dillere dolanan böyle yıllardır hepimizin bildiği atasözleri vardır, doğru mu? İşte efendim sakla samanı, ayağını, ya seve seve. <laughs> Peki. Şimdi. <laughs> Dur. Evet evet öyle bir şey de var. El mahkum ayaklar gardiyan diyor bu da buradan. Hayret bir şey oğlum, psikolojik sorunlarım mı var nedir anlamadım. Peki arkadaşlar bu atasözleri e, büyük olayların üzerine söylenmiş. Yani bir şey olmuş, hani hep böyle anlatılır ya işte. E, ikisi birbirini o kadar çok sevdi ki Bodrum sahilinde daş oldular yan yana filan diye böyle hani öyle kayalar vardı, bir şeye benzettiler böyle. Bak daş gelin görüyor musun filan diye. Şimdi arkadaşlar biz bunu düşündük, dedik ki bu olaylar ne üzerine, yani bu laflar ne üzerine söylenmiş? Bunların artık olaylarını biz Türk halkının önüne serelim ki herkesin kafasında olay aydınlansın. Yani bu atasözleri hangi olaylar üzerine? Şimdi böyle bir bandımız var, bunu izleyelim hep beraber.
İyi akşamlar sevgili gençler, çocuklar ve kendini genç hissedenler. Hepinize merhaba. Yıllar yılı dillere pelesenk olmuş, kulaktan kulağa dolaşmış atasözlerimizin nasıl meydana geldiğine bu programda daha derin bir bakış açısıyla bakacağız. Bir zamanlar köyün birinde bir genç kız yaşarmış. Kaşları keman, dudakları kirazımış. Gene aynı köyde bir delikanlı yaşarmış. Endamı civan, gözleri mercanımış. Bu iki genç gel zaman git zaman birbirine vurulmuşlar.
Akça parça gül beyazım, yanağı ipek gül beyazım, dudağı kiraz gül beyazım. Bak bakın bu yerine. Bu yerine bak canım. Bana bak bu yerine. Seninle evlenmeye karar verdim.
Ancak bir sorun varmış. Kız güzelmiş, güzel olmasına ama aynı zamanda da Körmüş.
Ama benim gözlerim görmüyor ki, beni her halimle ister misin?
Senin gözlerinle ilgilenen kim? Senin fiziğin benim için daha önemli. Güzelim.
Oğlansa kıza yanıkmış. Gel zaman git zaman aşkları gitgide büyüyen, alevlenen bu iki genç evlenme kararı almışlar.
Seni babandan isteyeceğim kız. Hazırlan. Annengillere söyle kahveyi ocağa koyun.
Babam verirse ben sana varırım vallahi billahi.
Bana varan değil mi?
Hı hı.
Yedi düvele emsal bir düğün yapılmış. Herkes bundan bahsetmiş. Düğünde herkes oynamış. Tam kırk gün kırk gece yapılmış. Düğünün sonunda damat genç gerdeğe girmek için hazır bekliymiş.
Artık düğünü de yaptı mı geri gerdeğe girmenin de vakti geldi sanının değil mi lo?
Velhasılı kelam gerdeğe girilmiş. Önce kız çıkmış.
Oldu anam, oldu anam. Uy.
Ardından da bizim damat çıkmış.
Ne yaptın koca oğlan?
Wow, geldik işi bitiriverdim valla.
Ancak damatta bir gariplik varmış. Köy halkı çok şaşırmış.
Gözlerine ne oldu?
Ne olmuş lan?
Şaşı olmuş.
Deme.
Damadın haline üzülen köy halkı duvar dibinde ağıt yakıp konuşurken köyün ileri gelenlerinden bir de de bunlara rastlamış.
Koca oğlan yamuldu gitti. Vallahi.
Aman
Neyiniz var dertli dertli oturuyorsunuz?
Bizim Mehmet emmin oğlu dün gece gerdeğe girdi. Bu sabah da yamuk çıkıverdi.
Peki karısı kör müydü?
He.
Ee?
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 Olanı biteni dinleyen dede durmuş durmuş ve şöyle demiş. Buna söylenecek tek söz var. Körle batan şişi korkuş. İşte bu cümle kulaktan kulağa yayıla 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 günümüzdeki haline, yani körle yatan şaşı kalkar haline almış.
Abo! Körle yatan şaşı kalkar.
Abo!
Ha, vallahi çok
Evet sevgili çocuklar.